Günaydın. Günaydın. Sen abinin yatağına mı yattın? Sen abinin yatağında mı uyuyorsun? Uykular çok mu güzel annem? Uykular çok mu tatlı annem? Badem, kuzum. Tamam, uyuyalım. Tatlım benim. Merhaba, selamlar herkese. Bugün bu örtüyü buraya niye serdim? Aslında bu bir perdeydi. Ee, bu klasik buldan dokumalarından yapılmış. Burada gördüğünüz gibi lekesi de var. Ee, üzerine kaç yıl oldu bilmiyorum. Belki dört beş yıl öncesinde böyle minik balıklar yapmışım. Ee, bunu ben balkonda e, masa örtüsü olarak kullanmıştım. Şimdi aklıma geldi. Bunu artık geri, tekrar geri dönüştürme zamanı geldi. Tabii o zamanlar biraz daha acemilik zamanımmış diye düşünüyorum. Ee, çok da bir şeylere dikkat etmeden rastgele yapmışım. Şimdi bunu tabii ilk önce bir yıkayacağım. Lekesini falan çıkartmam gerekiyor. Ondan sonra bunu tekrar balkonda kullanmak ya da başka bir yerde kullanmak için örtü haline getireceğim. Masa örtüsü olabilir ya da bilmiyorum başka bir şey de olabilir. Üzerine yeniden e, bu şekilde balık ya da başka türlü desenli e, şeyler, örgülerden motifler yapmak istiyorum. Aklıma şimdilik öyle bir proje geldi. Onu hayata geçireceğim. Geçirmeden önce de bu öncesi halini, ilk halini görmenizi istedim. Bakalım neler değişecek. Görüşmek üzere. Merhabalar. Gösterdiğim örtümün üzerine bu şekilde yaptığım şeyleri serpiştirdim ama tabii ki bitmedi. Sadece iğneledim. Zaten bir kısmının yapılışını da size göstereceğim. Bunlar hem önceden söktüklerim, e, şu mesela söktüğüm bir motif. Bu da aynı şekilde bunları birazcık daha süsleyip değerlendiriyorum. Bunu yeni yaptım. Bunu yeni yaptım ama tabii tam bitmedi. Şu şekilde. Böyle bir masa örtüsü ya da bir örtü olacak. Şimdi e, bazı şeylerin nasıl yapıldığını göstererek videomuza devam edeceğiz. Tekrar merhaba. Hala örtüm burada duruyor. Badem de geldi örtünün üzerine. Bunlar çalışırken mutlaka etrafımda olurlar. E şimdi bir takım e, küçük motifler yapmıştım. İşte balıklarım vardı. Burada bir tane e, deniz anası var. Deniz yıldızı var. İşte balıklar var. Önceden yapılmış küçük çiçek motiflerim vardı. Bunları sonra yakından da tekrar göstereceğim size. Size birlikte bir tane deniz yıldızı yapalım. Çünkü birkaç tane daha deniz yıldızı yapmak istiyorum. Onun için de sihirli halka yapacağız. Şöyle parmağıma ipi doluyorum. Hemen bir, iki, üç tane zincir çektim ama iki olduğu için üç zincir çektim. on beş tane ikili trabzan yapacağız.
Bu şekilde halkamızı bitirdik. on beş tane trabzan çektik. E şimdi bu, bu küçük böyle motiflerin çoğunu ben doğaçlama yaptım. Bu balıkların, işte deniz yıldızının. Aslında e, bir takım değişik sitelerde de nasıl yapılacağıyla ilgili ipuçları var tabii ki. Şimdi ne yapıyorum? Kollarını yapacağım. O yüzden de toplam on beş tane, on altı zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on altı tane çektim. Pardon, on altı değil, on yedi, on sekiz tane çektim. Neden on sekiz tane çektim? Çünkü şu üç tanesi e, çıkış şeyim olacak. Hemen onun yanına batıyorum. Pardon, başını almayı unuttum. Şöyle bir baş aldım. Yani ben aslında on beşinciye batmış oluyorum. Yine iki trabzan çektim. Yani ne yapıyorum? Kol yapmak için geriye döndüm ve tekrar aralara böyle bata bata, her zincire bata bata gidiyorum. Yani toplam on beş tane trabzanım olacak ve kolun biri bu şekilde bitmiş olacak. Deniz yıldızının kolları bunlar. Dediğim gibi bunlar doğaçlama da çıkabiliyorlar. Bir e, resime ya da herhangi yapılmış başka bir motife bakıp uyarlayabiliyorsunuz. Zor şeyler değil. Yeni başlayanlar için de biraz her şey zor olabilir. Ama yapa yapa, deneye deneye, ilk yaptığımız şey muhtemelen zaten güzel olmuyor, mükemmel olmuyor ama eğer bu işten zevk alıyorsak, seviyorsak böyle yapa yapa öğreniyoruz. Devam edelim. Daha bir kolu bitiremedik. Evet, az kaldı. Son şeye de battık, zincire. Evet, şimdi son zincire de battım. Tabii kolu birleştirmem gerekiyor. bir, iki, üçüncü bölüme trabzana deliğine batıyorum ve bu şekilde birleştirdim. Ne oldu? Kolumuzun birisi bu şekilde hazır oldu. Bunlardan toplam beş tane olacak. Çünkü on beş tane burada dolgumuz var. İşte üç kere beş on beş, bu şekilde beş tane kolumuz var. Tekrar merhaba. Evet, deniz yıldızım bitti. Çok basit, kolay. Bu tür küçük motifleri, yani işte denizle ilgili figürleri tabi havlulara dikebilirsiniz. Daha küçüğünü yapıp, ne bileyim, yazlık yeriniz varsa ya da yazın balkonunu çok kullanıyorsanız balkondaki kırlentlerinize, örtülerinize, her şeye yapabiliyorsunuz. Yine bunu ben bir yere konuşlandıracağım bu şekilde. İpini özellikle uzun bırakıyorum. Dikerken bunu kullanacağım çünkü tekrar ip takmayayım iğneye diye. Bu şekilde. Şimdi size bir tane de balık yapalım.
Ve bu şekilde daha sonra da örtümüzün bitmiş. Tabii bunları bir de ütülemek gerekiyor. Ufak tefek yine belli yerlerde e, balıklara göz falan yapmam lazım. Onları da tamamlayacağım. Ondan sonra son derece eğlenceli, cici bir örtümüz olacak. Tekrar merhaba. Bu sefer kırmızı bir balık yapacağız sizinle. Yine aynı sihirli halkayı yaptık. İşte üç tane şimdi çektim. Ben biraz bunu büyük, biraz ipim deyince hafif büyük bir balık olmasını istediğim için bu sefer üç şey trabzan çekiyorum. Üçlü çekiyorum. bir, iki, üç şeklinde. Şimdi bu dördüncü sıram. Sanırım yine bir on beş tane falan yapmam lazım. Onu hesaplayacağım. iki, dört, beşinci, altı, yedi bu şekilde gidecek. Bitti. Tekrar merhaba. Halkamız bitti. on altı tane içini doldurdum. Yine şöyle e, birleştirme yaptıktan sonra buraya beş tane zincir çektim. Bunu hiç doldurmadan yapacağım. Direkt ikincisine, yanındakine değil ikincisine batıyorum ve birleştiriyorum. Sonra yine iki, üç, dört, beş tane çekiyorum. Hemen bir yanındakine batıyorum, çekiyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, yanındakinin yanındakine ikinci şeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yanındakinin bir yanına batıyorum. Şöyle böyle sanki çiçekmiş gibi görüyorum. Tabii çiçek olmayacak. Bu şekilde bunu genişleteceğim. Yani balığın gövdesini oluşturacağız şimdi. Biraz tombul bir balık olabilir bu. Aslında ben bunu şu anda doğaçlama yapıyorum. Yani saymadım, denemedim. Yanına çıkarken yine iki, üç, dört, beş tane yaptım, çevirdim. Hemen ortasına battım ve bir yandan genişlemiş oldu. Evet, tombul balığımızın gövdesi hazır. Böyle halka yaptık. Beşer zincirlik böyle kafesler, kafes demiyorum ama file, file diyelim. Fileler yaptık. İlk önce biraz arttırdık, sonra eksilttik. En sonda bu şekilde oldu. Şimdi kuyruklarını yapacağız. Kuyruklar nasıl olacak? Şu şekilde. Bunu da bu tarzda yapmışım. Hemen yanlardan artık kaç zincir? beş altı zincir çekip geriye dönüp dolgulayacağız ve bu şekilde kuyruğu olacak ve böyle kırmızı balığımız olacak. Yapalım bakalım. Bu arada benim kediler de, ben neredeysem onlar orada. Biraz, biraz da kavgacı benim oğlanlarım. İkisi anlaşamıyorlar.
İplerimiz de yünlerimiz de bunlar da böyle kalanlar. Böylelikle kalan yünleri de değerlendirmiş oluyoruz. Böyle ufak ufak yaptığım işlerden kalmışlar. Onlar da değerleniyor. Hadi bakalım, kavga yok canlar. Kavga etmiyoruz değil mi annem? Aferin size. Görüşürüz. Siz görebilin diye böyle iğneledim burayı. Kuyruğumuzun bir tanesi hazır. sekiz tane zincir çektim. Tam e, balığın artık bitme noktasından sekiz zincir çektim. Aynı şey ayağı yapar gibi, deniz yıldızı ayağı yapar gibi üç tanesi geri dönüş için kullanacağım. Sonra o beş tane bölüme batarak bu şekilde trabzanlarla ne yapacağım? Birleştireceğim. Böylelikle balığımızın kuyruğu da bitecek. Bitti. Şimdilik bu şekilde balığı monteledim. Deniz yıldızı da onun yanında. Burada bir deniz anası var. Böyle deniz anası yapımı da oldukça kolay. Yuvarlak bir halka yapıyoruz. Yani atıyorum ilk sekiz tane dolgu yaptıysanız ikinci sırada bunu on altıya çıkarıyorsunuz. Öbür sıralarda ise bazen tekli bazen çiftli batarak batarak genişletiyorsunuz. Veya ipinizin cinsi, kullandığınız tığ, elinizin sıkılığı, bunlar da tabii ki etken. Bu balığın yapılışı biraz daha farklıydı. Bunda da hep aynı teknik aslında. Halkayla başlıyorum. Bunda normal ikili trabzanlar halinde çıkmışım. İlk önce genişlettim, sonra daralttım. Buralara çizgi, kenarlarına işte yine battı çıktı, e, tığ batması. Böyle kolay şeyler, çok zor şeyler değil bunlar. Bu da böyle küçük bir salyangozumuz. Onu da yine aynı yöntem, yuvarlak halka yapıyoruz. İlk önce atıyorum iki, bir, e, <clears throat> batıp çıkıyorsak, yani yarım trabzan yapıyorsak sonuna doğru ikinci iki trabzana, ikili trabzana onu çıkarıyoruz. Bu şekilde doluyoruz. Sonra üçlü trabzana çıkarıyoruz. Bakın belli oluyor. En sonunda da dört tane çekip birkaç sıra bırakmışım. Böylelikle bir salyangoz gibi durabiliyor. Evet, şimdi ben de aslında merakla bekliyorum. Bazıları için tabii bunlar çok e, gereksiz detaylar olabilir. Neden bu kadar böyle şeylerle uğraşılıyor ki diye düşünebilirler. Ama benim gibi bu tür işleri seven bir grup kadın var. Bunu biliyorum. Bunlardan biz zevk alıyoruz. Bu tür işleri yapmaktan. E, ortaya güzel bir şeyler çıkarttığımıza inanıyoruz. Zaten ben de, benim de amacım benim gibi düşünen, benim gibi bu işlerden zevk alanlar biraz e, en azından e, böyle şeyleri ben de çünkü hep böyle başka sitelerden, başka e, kadınlardan görerek öğrendim. Belki birilerine fikir olur. Amacım bu.
Herkese tekrar merhaba. Şimdi ertesi gün e, bitmiş halini görüyorsunuz. Dün akşam bunların dikme işini hallettim. Bu şekilde balkonda kullanmak üzere böyle cici bir masa örtüsü yaptım. Zaten dediğim gibi biraz daha önce gördüğünüz videolarda zaten biraz böyle temas etmiştim. Ama çok da güzel olmamıştı. Uzun yıllarda kullanılmıyordu. Şimdi her ne kadar yaz sonu da olsa buralarda yaz daha bitmiyor. Ben Fethiye'de yaşadığım için artık balkonda uzun süre kullanabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Size bir fikir oluşturabilmiştir. Ee, çok zor şeyler değil bunlar. Küçük dokunuşlar. Bu şekilde biraz uzaktan şöyle göstereyim size. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.